Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde Pochinki atlıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pochinki atladık. Hepinize hoş geldiniz kanalıma. Güzel bir şekilde Pochinki atladık. Gelenler çok var. Yanımda da Mavi var. Hoş geldin Mavi. Mavi abimiz gülüyor. Bu patladı, bak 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 tipe bak bak. Onlar patladı birisi.
Böyle.
Çok iyi. Aa, kilimi çalıyor bak. Çok iyi, bu ikisi gitti. Tamam, sakin.
Helal, benim arkadaşını aldım onun, sıkıntı yok.
Tamam tamam, çok güzel çok güzel.
Burada elemanlar var, şu elemanları vur gel.
Dur dur, halledeceğiz halledeceğiz. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde hızlı bir şekilde giriş yaptık. Ve çok da adam var. Lan bu nereye kaçıyor, nereye? Kime sıkıyordu ona? Tamam. Loot lazım bana. Acil loot lazım. Bu arada tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani sonra.
Sesim değişik gelebilir çünkü hastayım bir tık. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Ama 2 güne falan geçecek yani, fazla ağrımıyor. Devam.
Çatı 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 adam var bak, çatı adam var.
Çok iyi. Baygın sandım lan onu ben.
Sol, şurada biri var şunun arkasında.
Sus bakayım, oynadım buraya. Aha. Bunu vurursun ha. Çok iyisin. Kaç işte. Aa, burada yatıyor, bunu vur. Vurdum bunu. Çok iyi. Al beni. Tamam, gelirlerse vurursun zaten.
Gelirse söyle.
Sıkıntı yok. Gelmiyorlar. Aynen aşağıdalar. Gelmiyorlar, gelmiyor. Kit var, kit atsana bana kit.
Yok. Bomba çekti.
Aha. Tamam. Aha. Helal lan mavi. Al beni.
Neyim ben?
Var ya. Nane yedi bunlar. Bekle. Gaza geldim şimdi. Bir kere bayıldım ya. Oğlum kit olsa orada çok iyi olurdu ya.
Hiç yok, hala yok.
Yok mu halen?
Hala yok. Biri bot mu geliyor? Biri geliyor.
Kit olmadı, özgüvensiz oluyorsun, anlamadım ki kardeşim. Lan bota bayılıyorum ha.
Bota payını zannettim bu arada.
Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Çok iyi, 6 kilim var. Güzel güzel, devam.
Oo, bende ne kill var ha? 5'te bende var.
Çok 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 adam var. Çok adam var. Birlikte güzel kilimiz var maviyle. Neyiz biz?
Ne doğu muyuz anlamadım yani.
Besto besto kardeşim. Tamam. Nerede bunlar?
Oğlum daha var adam. Gel gel, daha bir sürü adam var.
Aynen aynen, daha çok adam var. Bu arada Smurf hesaptan girdik. Atladığımız yerlere güzel adamlar geliyormuş. Maçtan önce Tokyo atladık. Çok adam geldi. Ben beğendim, bilmiyorum. Video gelebilir arada Smurf hesapta. Nerede?
Daha vur bir de.
PS'ydi o. Oğlum bunlar iki mi?
Gel. Bomba çektim.
Çok iyi.
Helal lan.
Kardeşim gaza geldiysek vururuz yani, anladın mı?
Sen nesin? Tehlikeyi açtın galiba kardeşim.
<clears throat> Neyim ben, neyim ben?
Tamam.
Oğlum daha adam var, bitmiyorlar.
Oğlum çok bitmiyor bitmiyor, çok güzel. Hile mi lan?
Biri geldi. Bilmiyorum, biri geldi. Ses çıkmadı.
Kim orada? Nereden sıktı bunlar? Haritada görünmedi.
Bilmiyorum, ses de çıkmadı.
Tamam gel. Çok güzel bir sprey attık. Gel abi. Aha. Ay.
Aa, burada.
Kaçma abi kaç.
4 kişi. Burada içeride.
Tamam sakin ol. Son bir.
Canını bas, acele etme.
Son bir, son bir zaten. Gel seni kaldırayım. Çok güzel oynadım.
Ne yaptın oğlum? Ne yaptın?
Sakin sakin halledeceğiz. Kaldırmadı mı? Kaldırmadı.
Şu an kaldırıyor galiba. Can basıyorum. Bekle, beraber oynayalım. Bekle.
Ya. Tamam. Bir saniye. Çok iyi be.
Helal lan.
Oğlum çok iyi kaçtım lan ben.
Ben ortada kaldım var ya.
Üf üf üf. Ben direkt sattım seni. Ama adamlar bitirmedi ha.
Ama adamlar helal olsun, bitirmedi. Vallahi bitirmedi adamlar, helal olsun.
Aynen aynen. Böyle oyuncular adam ya, adam adam. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde vurduk bunları. Güzel. 15 kilim oldu direkt. Vallahi değişik. Vallahi çok iyi. Gel gidelim. Aa tepede adam. Tamam.
Aha. Aa, canı sıfır.
2 7 2 gördüm.
Ama burada.
Aa adam. Gel bakayım. Sen o arabayla gelirsin ya. Ay.
Yapma be.
Kaç kaç kaçsana. Kaçsana cidden kaç.
Kaçıyorum.
Tamam tamam sıkıntı yok. Kötü oynadım, çok kötü oynadım.
Hayır. Teker gitti.
Efendim?
Tekerler gitti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gidersin her türlü. Daha gelmiyorlar ya, tutuyorlar. Beni al oradan bir iki loot yapayım, sonra bunları vururuz. Kötü oynadım ya, çok kötü oynadım ama sıkıntı yok arkadaşlar. Beni kaldıracak hemen şimdi buggy'yi alıp. Sonra onlardan intikam almaya gideceğiz. Sakin kardeşim. Arkadaşlar geldik geri. Nane yedi bunlar. Keyfinize bakın. Aha adam var.
Nerede?
Bot bot. Ay M3.
Al al al, direkt al.
Gidelim bir intikam alalım abi, ne dersin kardeşim?
Kardeşim intikamı alacağız. Sen hiç merak etme. İlk önce şu meklerini alalım, öyle alalım ama.
Var M3'te tek atarım. Tek tek. 3 kişi. Buggy de geliyor.
Bak de geldi.
Sakin oyna. Mermi değişeceğim. Oynamana gerek yok. Sakin ol. Aşağıdan gelecek. Tam aşağıdaki çıkarken vur o zaman. Atla vursan aşağıdakini. Atla bence.
Çok iyi. Daha ne yapalım abi?
Bitti mi?
Bitti.
Oğlum nasıl oynuyoruz?
Bir taktiksel beynimizi çalıştırdık. Arkadaşlar bunları güzel bir şekilde bitirdik valla. İyi iyi. Çok iyi. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar 19 kilimiz var. Devam ediyoruz. İntikamımızı aldık. Bunlar mıydı lan biz vuran?
Bilmiyorum ama her türlü aldık intikamı, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Kardeşim daha alacağız. Daha bitmedi. Bedeli ödeyeceğiz. 12 adam daha var. Adam bul bize abi. Adam adam. Aha, öleceğiz. Ha bu evde. Bekle, enerji basıyorum.
Ha görünüyor mu? Çık çık vurursun çık.
Neyim ben?
Oğlum ben öyle bir uçmuşum buraya, görmen lazım.
<laughs> Ay gördüm gördüm. Ne? Bu ne oğlum?
Ne oldu?
Ne oluyor lan orada? Onu sonra da fark ettim de o ne arkadaşlar? Oğlum hayalet adam gibi bir şey, onu anlamadım ki.
Ne oldu oğlum?
Aa, kayıttan gösteririm sana.
Uçmak istiyorum. Benden kalkmaz bu arada.
Öleceğim gel.
Geliyorum geliyorum korkma. Nerede adam?
Aa burada.
Neresi burası kardeşim?
Bunun arkasında falan pusuyor ha. Aynen. Aldım sesini. Yazık lan adama. Bir tane MG3. 12 adam. Hadi bakayım.
Son iki eleman nerede kardeşim?
Arkadaşlar dolaşıyoruz. Son iki adam işte. Bak bak oynayışa bak bak. Bak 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 bak. Bunun arkadaşı nerede bunun? Elemanı nerede bunun? Konuşmaya çalışsana, baksana bir konuşuyor mu?
Hello, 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 hello.
Hello. Best friend nerede?
Aga be, yanla.
Lan hayır. Oğlum öleceğim.
Ya. Gelip bir de buna ölürsek senin kafanın etini ben.
Yok, sıkıntı yok.
Düşünsene bomba atıyor sizin içine ölüyoruz.
Öyle bir şey imkanı yok kardeşim. Sen bana güven.
Yeter yeter yeter.
Yeter yeter bak aklına ya.
Awesome.
Oğlum nerede bunun arkadaşı? Ne yaşıyor? Arkadaşı öldü. Bayıldı. 10 dakika bekledik gelmedi. Bu adam nasıl satıcı bir şey? Nasıl? Ay. Bu araba işini yapıyorum ya. Anam.
Ne yapıyorsun? Bayağı araba işini yapıyorsun bu arada. Ben korkuyorum. Nasıl bir alacağım?
<laughs> Ama alamazsam bir şey olmaz da.
Ses de kasamıyorum.
Adam da hak etti beni ya. Bu kadar pusudan sonra.
Adam hak etti arkadaşlar.
Hak etti, hak etti.
Alamazsam bilin ki bilerek saldım. Tamam mı?
Yok ama adam bir yerde bilmiyorum değişik işte pusuyordur bir yerde. Gitsene. Eve gitsene önündeki aynı o eve. Ama dikkat et. Aynen Spider-Man'e git eğimi tutmasın. Aha.
Hı.
Yakın bir yerde işte. Nerededir lan bu?
Bilmiyorum da korkuyorum.
Arkana baksan arkadan bomba attı.
Arkadan bomba attı, ne taraftan attı?
Vallahi nane yedik arkadaşlar. Aa bak yere yatıyor.
Aha gördüm gördüm.
Gördüm orada olduğu belliydi ya.
Bak bak bak. Bak bak. Ana kıyamam lan.
Görüyor musun seni? Aga be.
Ama nasıl zeka yaptım? Nasıl çıktım buraya?
Nesin sen? Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Neyim ben?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir maçtı, çok iyi bir maçtı. 70 puan aldım lan mavi.
O 60 tane aldım.
Kardeşim ne bu? Ne bu adam? Çok iyi bir maçtı, çok iyi, güzel bir maçtı, çok iyi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Mavi nasıl MVP olabilir lan?
Kardeşim oyunculuk ya bilmezsin.
Toplamda kaç killimiz var?
Toplamda 33. Mersin.
Oy nesin sen?
Nesin sen?
<clears throat> Ha tabanca verdiler lan bana. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum seni. Vallahi çok güzel bir maçtı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Minimum, minimum slow, minimum, minimum stress.